Şöyle kaydımı da başlattım. YouTube'daki arkadaşlar merhaba. Ee, bugün böyle X'ye oynayacağız ama X P lane'de oynayacağız. Buraya bir ilham bastım. Kilimizi de aldık, güzel oldu. Eyvallah Astı. Sağ ol desteğin için.
beş yüz beğeni için teşekkür ederiz.
Kill'le başladık, güzel oldu. Astı geliyorum, çık. Çık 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 çık. Glow da geliyor çünkü arkasından. Biraz geride kalalım ya. Saygı duyalım rakibe.
İyi YouTube gülen surat.
Asti meşhur mu olmak istiyorsun? <laughs> Oynar mıyız acaba? Dur bakayım. Şöyle bir de çok iyisiniz be. Onun canını indirsem Feni kesebilir mi? Lan Asti süpersin ya. Aa, base efekti gitmiş bu çarın. Çarda da bir ton base efekti var. Bir tanesini koyalım. Şu maç bitince. Şu kaydı başlattık mı ona bir bakayım. Başlamış, tamam, süper. <clears throat>
Renk ne abi?
Rank ne? E, Mistik Zafer de var. Efsane de var. Karışık girdik üç kişi. X'ye Melisa sana gelecek demiş. Tamam. Gelsin makrocu. Ya şu saatten sonra
Senin ligin ne abi?
benim lig efsane şu an. Melisa, Melisa şimdi diyecek ki ulan nereden geçtik buraya? Tekrar yer değiş falan diyecek muhtemelen. Şu Florin böyle agresif oynuyor da keseriz onu. İlhamımız da var. Şu an iki v bir bile atabilirim. Çok güçlüyüm. Kastım altın. iki bin sekiz yüz altın kastım. Bir de kuleyi alırsak şuradan. Oy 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 oy. İnanılmaz güçlüyüz şu anda. Dairot bir git başımdan. Heh. Aslında oynayabiliriz aslında da. Ha, ultin mi yok? Tamam. Feni çok e, agresif oynuyor. Oynayacağım. Açtım ultiyi. Oyna oyna. Asti oyna. Asti oyna.
Selamün aleyküm kanka.
Neymiş be?
Teşekkür ederiz.
Bu nasıl bir şeymiş ya? Millet X'e ilham alacak bundan sonra. Bu videoyu izledikten sonra. Tabii Asti'mizin çok büyük katkısı var.
İyisin. Sa.
Aleykümselam. Nasılım abi demiş. Süpersin.
Yayını on K yaparım bence.
Benden iyi oynuyorsun ya çipi Asti.
Bizim Haluk'umuz döktürüyor. Chip main mi olsan acaba? Bayrağı sana devredeyim ben istersen.
S B I I Lunox'u da kesseydin ya aman yatatardın.
Lunox'u görmedim ki. Hiç dikkat etmedim. Muhtemelen imkan vardı da ben gözümden kaç, kaçırmış olabilirim. Aha. Oynarız oynarız. Bana bir yardım ama. <laughs> Neyse ikide iki aldık. İlham olsaydı farklı olurdu bu arada. İlham olsaydı orası biraz farklı olurdu. bir ve dört bile atabilirdim belki. İlhamla beraber. elli kişi mi olduk? Ne güzel. Yeni gelen arkadaşlar, beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için teşekkür ederim.
Abi seri gir hadi.
Ee, da, daha fazla desteklemek istiyorsanız eğer beğeni atabilirsiniz. Her attığınız beğen, beş yüz beğeni de ekranda böyle kocaman isminiz çıkıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Zero YouTube.
Ha bir de YouTube'a böyle değişik videolar atıyoruz.
Beni sev atın ne beğeni.
İzlemek isteyenler YouTube kanalına abone olabilirler.
Main mi?
YouTube kanalının ismini de Rabia yazdı az önce. Vurma, vurma sakın. Beni kesme. Bitmek üzere. Süpersiniz. X Y'ye yani yeni metada bot almıyorlar. O da ye-, yani ben, e, X Y'yi globale kasmıştım.
Yok abi, Sude abla yazdı ha ha ha.
Sude mi yazdı? Eyvallah Sude'cim.
Gereksiz.
E, ne diyordum? Ha, ben globale kasmıştım bir ara X Y'yi. O zamanlar biz bot alıyorduk ama şu anda yeni metada X Y'ye bot almıyorlar.
beş yüz beğeni için teşekkür ederim. İtemlerin ne?
Açtım buraya portalı da çok saçma port şey. Portal diyorum ya, ağzım alışmış.
Pozisyon almaya dayalı yakalanırsan kaçamazsın zaten. Ne demek?
Ben bir de zaten kaçma kaçmak diye bir şey yok bende yani X Y oynarken. O yüzden ilham alıyorum. Fiske miske bana göre değil. İlhamı basıyorum, tarıyorum abi üstüme geleni.
altı K yaptım. Abi.
Efendim altı K yapmış.
beş yüz beğeni için teşekkür ederiz.
Eyvallah Simuci. Pardon görmedim. Chat'e bakıyordum. Yanlışlıkla vurdum.
Build ve amblemlerini gösterir misin?
Gösteririm.
Sonunda oyun sesimi duydu.
Yani şu Dairot'a Ah be, ah ah ah.
Abi öldürdün adamı.
İnanılmaz şey çekiyor. Can çekiyor Dairot. Bir de kasamamış Dairot. Ona rağmen iyi can çekti. Abi beni kesin demiş. Fark etmedim Vakit hocam. Aa, Mişka bir geldi. Hem de iki tane Mişka bir gönderdi Ömer. Ömer'cim çok teşekkür ederim ya hediyelerin için. Kesene bereket. E, Kravis bir tane beni sev atmış. Doktor Sicilion bir tane beni sev atmış.
Kimi revap geliyormuş.
Çok iyi be. Chip'in takımda olması o kadar güzel ki böyle base'den direkt buraya çekiyor ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir Klon ultisi bitsin. Eyvah, çok kötü yerdeyim. Gerçi avantaja mı çevirdik pozisyonu? Ben ne yaptım ya? Çok kötü ulti. Şeyde e, pozisyonun biraz böyle yani terste kaldı.
Aha N T.
<laughs> Spinx de nasıl gülüyor?
Kör oldum.
Hoşuna gitti ya Spinx'in. Kör oldum demiş Bengisu. Arada böyle şeyler olur ya. Bilgisayardan oynuyoruz sonuçta.
Görmedik, sıkıntı yok.
Görmediniz, görmediniz. Orayı sileceğim şeyde, editte. <laughs> Videonun kısmını sileceğim, şeyi koyacağım oraya. OyunX reklamını koyacağım oraya.
O benim yeni oynuyor, kolay gelsin reis. Abi videoyu atarken sil haha.
Eyvallah hocam. Kim geldi? Deniz hoş geldin. Haydi bismillah. Glow geliyor yandan, dikkat et.
İtemlerini gösterir misin, oyuna gireceğim, itemlerini denemek istiyorum.
İtemlerimi göstereyim. Dur bir dakika.
Solo musun?
Su, solo gibi bir şey. üç kişi girdik. beş girmedik yani solo sayılabiliriz. Ee, bir de X P yapıyorum. A D C değilim ben.
Takım olmamış seri girmiyor portala.
Onu da söyleyeyim. İlham basmadık. Birazdan basacağız. İtemlerimi hemen şöyle gi-, göstereyim. Biri oyuna girecekmiş. Onu bekletmeyelim. Şu, şu şekilde. İstersen S S al. En üstteki seti kullanıyorum. Global ikinin seti bu arada. Eğer detaylı bakmak istersen Global ikinin setine bakabilirsin. Low arkada.
Ay alamadım, telefonu kapattım yanlışlıkla.
Tamamdır.
Bende ilham var Glow. Şöyle kuleye çekeyim seni, bakayım ne yapacaksın diyeceğim de ooo beni kesti. Sülük gibi yapışıyor, bırakmıyor ya. Bir gün şey oynayacağım Glow'yu. Hiç oynamadım bu zamana kadar. Bir gün oynayacağım ya. Ee, Jenny Efan takip etmiş. Eyvallah Jenny. Teşekkür ederim takibin için. Şöyle setimi göstereyim tekrar. Şuradan hatta bak Global ikinin setini açarsam bunun setini kullanıyorum.
Hocam yere bıraktığı onun üzerine gitmemelisin. Glu ya da Revap gelecekmiş.
Öyle mi? Ne yapacaklarmış acaba? Hocam yere baktığın yolun üzerine gitmemelisin.
Amblem ne?
Değil mi? Evet. Onun üstüne girmem, gitmemem lazım. Biz nereye girdik ya? Amblemleri, amblemleri de göstereyim birazdan. Amblemler de şöyle.
Kuantum.
Amblemler de bu şekilde. Yalnız biz, biz bu maçta e, çok düştük yani. Ben, benim bu kadar ölmemem lazımdı normalde X Y ile. Çok fazla düştüm. Benim normalde X Y oynarken verdiğim skor üç dört oluyor. Yani fazlası olmuyor. Bu maçta kaç kere ölmüşüm ben? Ha, gene de dört kere ölmüşüm. Gene azmış. Ne, şey gibi fitliyorum gibi geldi nedense ya.
E Y çok vuruyor ondan.
Şöyle biraz daha dikkatli oynayacağım. Glow'ya çok yaklaşmayacağım. Geriden geriden oynamaya çalışacağım. Güzel bir ulti açabilirsem.
Niye itemlerin var mı güzel, benim yok, bulamıyorum da kötü oynuyorum o yüzden.
Mia itemlerim de var, evet. Mia'nın setini göstereyim sana bir oyun bitince. Şöyle yani ilham basmadan. İlhamsız keseceğim. Şuraya belki şimdi ilham basabilirim. Ya burada işte çıkmamamız lazım. Zaten savaş bitmiş. Bizimkilerin çıkmaması lazım. Şimdi çıkabiliriz. Şimdi zaten oradaki işimiz bitti. Şöyle kasmaya devam edelim. Lane itsenize demiş beni. Ben de zaten lane itmeye geçiyorum yavaş yavaş.
Bakın map'te kimse gözükmüyor ve en önde benim. Yani benim kadar önde durmamam lazım. O yüzden orayı itip hemen geri çıktım. Şimdi yakalanmadan bizim takımın, e, arkasından oynamam gerekiyor. Bu maçı kazanmak istiyorsak eğer. Şu kırmızıyı artık ben alabilirim.
Map öğretici.
E, Asti seni bekleyeceğim ya. Agresif oynamayacağım. Full item olmuşum bu arada. Şu an var ya, vurduğum yerde gül biter. Sadece böyle bir parça tanklamanız lazım. Şu Glow'u çıkarabilir miyiz? Bana atma ultini. Gözünü seveyim ya. İçeride kaldım.
Lunox'a dikkat et.
Ya bu Glow ne? Nasıl bir şeymiş ya? Bir de şey, ben vuramıyorum. Bizimkiler de vuramıyor yani. Herkesin elini kolunu bağlıyor ultisiyle. Bir de böyle iki saniye falan da sürmüyor. beş altı saniye böyle oyalıyor bizi.
Abi kış tacı alacaksın ona.
Kış tacı da, kış tacı, kış tacı mı alayım? Aa şu botu bir dakika ya, botun yerine, e, kış tacını alayım. Bunu mouse'la basacağız tabii. Ne kadar varmış? bin dört yüz, yedi yüz altın falan istiyor.
Başka imkan yok.
Evet ya, yani.
Abi senin üstüne çıktığı zaman arkadaşların sana vuruyor.
İşte kış tacı alacağım. Bizimkiler de vurmasın.
Yavaşlarsın.
Kış tacını alayım basayım. Ulti attığı zaman. Yani kış, <laughs> kış tacı bitmeden oyun bitecek herhalde. Şurada oynayabilir miyiz Asti? Bak öldü. Bir tanesi öldü.
Vexan'ı alsanız Glow'yu direkt tekliyor.
Hadi. Ee, Gord.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Şimdi iki kişi kaldı sadece. Glow, diğeri kimmiş? Diğeri Melissa. Glow aşağıda. Sadece Melissa ve Florin var. Şöyle bitirmeye çalışacağım. Oyuna vuracağım.
Kış tacını bastı otomatik.
Bitti be. Çok güzel. Abi izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İzledikleri için, destek verdikleri için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün böyle X P, M Y, e, X Y yaptık. Değişik videolarda gelmeye devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.